Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu videomda sizlerle birlikte yani size ikon değiştirmeyi göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bakın, ben bu normal bir dosyaydı. Ben bunu bu şekilde yaptım. Nasıl yaptım? Öncelikle şöyle bir dosyaydı normal. Buna sağ tıkladım. Özellikler dedim. Buradan özelleştir kısmına tıkladım. Buradan simge değiştir dedim. Burada mouse şey oldu. Mouse hareket etsene. Heh. Mouse çalışmadı. Evet arkadaşlar, o normal klasördü. Ben buradan şu dosyayı seçtim. Tamam, uygula dedim ve zaten öyle öyle oldu. Simge değiştir, bir kere daha göstereyim. Normal normal dosya işaretini seçtim. Tamam dedim. Bakın şimdi uygula dediğim anda o normal klasör olacak. Hop oldu. Evet arkadaşlar. Eğer farklı bir şey istiyorsanız e, Yandex'le bir yere girin. Buradan buraya yazın. Şöyle göstereyim. Buraya ikon arşiv yazıyoruz. İkon arşiv çıktı. Evet. Şöyle ikon arşiv sitesine giriyoruz. Şu şekilde. Buraya ben bir tane dosya indireceğim. Para resmi atıyorum. Şöyle bir para resmi indireyim. Para resmine tıkladım. Buradan yeniden para resmine tıklıyorum. Evet, burada ha, tıklamıyoruz. Onların altına iniyoruz. Bu şekilde ikonlar çıktı. Buradan ben şeyi beğendim. Şuradan bir dünya gördüm. Bu dünyayı açıyorum. Yani dünyaya tıklıyorum. Burada download icon var. Buna tıklıyoruz. Buraya inmeye başladı. Şurada. Evet, indi. Şimdi bakalım bu nere? Evet. Bunu onu indiriyoruz. Sonra e, on P C'ye giriyoruz. Buradan indirilenler. O dünya buraya geldi, indirilmiş. Burada şimdi kalsın o.
Ben bunu uygula işte bu dosyayı şimdi değiştireceğim o dünya resmiyle. Sağ tıklıyorum. Özellikler, özelleştir, simge değiştir, göz at, dünyayı seçiyorum. Aç diyorum. Dünya geldi. Şimdi şöyle göstereyim sizin için. Buna tamam diyorum. Şimdi burada bu resim geldi. Buna uygula dediğim, hop, uygulamalar bu böyle bir dosya oldu. Tamam. Evet arkadaşlar, bunu böyle yapabilmek için illa ikon arşivden indirmeniz lazım. Yoksa olmaz. İnternetten de dünya atıyorum bir şeyin, bir Xbox resmi indirdiniz. Onu yapamazsınız çünkü kocaman olur. Ee, ikon arşiv her şeyi düzenlemiş, ayarlamış bir dosyaya göre ne kadar olmalı diye bu şekilde bize sunuyor bunları. Yani internetten öyle indiremezsiniz. Ancak ikon arşivden indirebilirsiniz arkadaşlar. Bu kadar. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.